Leyla yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Leyla dizisi senelerce sürsün diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Leyla dizisinde işler iyiye karıştı. Nur hem köşeye sıkıştı hem de kontrolünü kaybetti. Bu yüzden büyük hatalar yapmaya başlayacak. Leyla'nın planı ise tıkır tıkır ilerlemekte. Nur kısa süre içerisinde bir bilgi elde edecek. Fakat bu bilgi yanlış çıkacak. Çünkü artık Leyla ne isterse o olacak. Leyla, Nur ile oyuncak gibi oynamaya başlayacak. İşte bu durumu Nur'un kendi sonunu getirmesini sağlayacak. Civan ise artık gerçekleri öğrendi. Leyla'nın intikam almasında artık Civan da onunla birlikte hareket edecek. Tufan konusunda ise artık asıl olay başlıyor. Tufan konusunda Nur'un perişan olacağını söyleyelim. Tufan ve Serap yakınlaşması artacak. Bunu gören Nur deliye dönecek. Nur kıskançlık krizlerine girecek ve işte o zaman daha da kendini kaybedecek. Nur'un ilerleyen bölümlerde Mali'ye aşık olmadığı da ortaya çıkacak. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde Nur ve Mali'nin arası açılacak. Nur, Mali'yi öldürecek. Tufan için güzel şeyler başlayacak ama Nur onun mutlu olmasına asla izin vermeyecek ve Tufan'ı yine dibe çekecek hamlelerini yapacak. Leyla dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.